D S yedi C R O S S B A C K modeli, iki farklı seçeneğe sahip. Birincisi BlueHDi yüz otuz dizel, ikincisi ise PureTech iki yüz yirmi beş benzinli olan verimli motoru ile tercih edilebiliyor. Düşük yakıt tüketiminin yanı sıra, sessizliği ve sürüş konforu açısından rakiplerine fark atıyor. Aynı zamanda D S Active L E D Vision L E D ön farları ile dış tasarım konusunda da bir hayli avantajlı. Ağustos ayına özel, D S yedi C R O S S B A C K E T S dört X dört modeli için iki yüz on bin T L'ye kadar on iki ay vade ile sıfır faizli kredi seçeneği mevcut. D S yedi C R O S S B A C K ise iki yüz bin T L on iki ay vadeli sıfır faizli kredi ile karşımıza çıkıyor.